Covid on dokuzla birlikte bana sorarsanız artık kurumların değerleri çok önemli bir hal almış vaziyette. Ee, yani bizim aslında yine belki otuz yıl öncesinde başlayan vizyon, misyon, değerler dediğimiz kavramlar Covid on dokuzla birlikte tekrardan, e, bizim hayatımıza dokunur hale geldi. E, sadece Türkiye'de değil, bakın Türkiye'de de geçerli olmak üzere tüm dünyada şu anda bütün şirketler değerlerini Covid on dokuza göre bir kere daha gözden geçiriyorlar. Yine dördüncü endüstri dev-, devrimine bir dönüp bakalım. E, ve yakın geçmişte, e, son beş on yıl içerisinde, e, dünyada dördüncü endüstri devrimiyle ilgili birlikte yaşanmış bir takım olaylara dönüp bakalım. Burada isim vermek vermeyeceğim ama, e, verinin güvenliği, e, inovasyon, e, kişilerin kişilere ve kurumlara duyulan güven, e, bunlar çok önemli bir hale geldi. E, çünkü biz hepimiz bugün kullandığımız teknolojilerle birlikte esasında çok önemli kişisel verilerimizi teslim ediyoruz. E, ve, e, Covid on dokuzla birlikte şu anda hepimiz, e, öylesine uygulamalar kullanmaya başladık ki, e, işimizi sürdürebilmek için, e, çok daha fazlasını teslim eder hale geldik. İşte sizinle şu anda şu röportajı yaptığımız platform örneğin. E, e, dolayısıyla artık güven, güven algısı hem markaların çalışanlarına duydukları güven, hem çalışanların markalara duyduğu güven, hem müşterilere ve müşterilerin birbirine duyduğu güven çok önemli bir hal almış vaziyette. E, bunu lütfen sadece, e, şirketler olarak düşünmeyin. Devletler, sağlık kuruluşları, devletler arası, uluslararası ilişkiler, güven çok önemli bir, e, prensip olmuş vaziyette ve güveni en öne koyan kurumlar Korona Covid on dokuz sürecinde de bence fark yaratıyorlar. E, e, yaptıkları sosyal sorumluluk projeleriyle, e, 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 çeviklikleriyle, e, çok hızlı bir şekilde evden çalışma yöntemine geçebilmekle. Çünkü mesela evden çalışma dediğiniz şey sadece teknolojik altyapıyı sunarak olmuyor. Aslında bu bir kültür. Ee, çalışanlarınıza güvenmiyorsanız eğer, evden çalışmak çok zor.
Çalışanlarınız size güvenmiyorsa eğer, o motivasyonu sağlayıp her sabah kalkıp ben bugün ne yapabilirim daha iyi diye düşünmek çok zor. Yani bu güven ortamı çok önemli. Ve yine aynı ortamda şu an bütün müşterilerimiz esasında bizlere belli güvenler duyarak e, siparişlerini veriyorlar. E, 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 mesela e-ticaret. E-ticaret tamamen bir güven e, e, dünyasıdır. Ve şu anda e-ticarete geçmeye çalışıyor herkes. E, ve inanın e, köşedeki, sizin evinizin köşesindeki manav da aynı şeyi düşünüyor. E, çok organize büyük e, perakendeci de aynı şeyi düşünüyor. Ve siz bu güven ortamını sağlayamazsanız tercih edilen olmayacaksınız e, e, bu sürecin devamında. E, ve bu güveni korumak çok önemli. Dolayısıyla bence e, Korona on dokuzun e, en önemli e, sonuçlarından bir tanesi şirketlerin güven ve bunun etrafında dönen değerlerini tekrardan tanımlamaları olacak. E, bu tanımları tekrardan düşünmeleri olacak ve bunu yapmayan kurumlar da bence e, çok sürdürülebilir olmayacaklar. İstedikleri kadar teknolojiye veya istedikleri kadar e, ürünlerine yatırım yapsınlar.